Merhaba arkadaşlar, ben İrem Turkak.
Ve ben de Şükrücan Özdemir.
Bugün sizlerle yine bir P H P eğitim dersi için birlikteyiz. Önceki dersleri yaptığımız dosyadan devam edeceğiz. Önceki yaptıklarımızla karışmaması için B R ile bir alt satıra geçiyoruz. Bugünkü dersimizde basit bir if örneği yapacağız. Bu örnekte bir not değişkeni oluşturup bu değişkene bir beş arası bir değer verip sonuç sorgulatacağız. If ifadesinin yanındaki değerler parantez içine yazılır. Ve alt satırda yapılacak işlem süslü parantez içinde yapılır. Burada, burada yapmış olduğumuz işlem eğer not değişkeni bire eşitse ekrana sınıfta kaldınız yazısını yazdırır. Eğer bu değişken bire eşit değilse diğer ifadelere bak, else if demek, eğer değilse yani yukarıdaki değişken if'e eşit değilse bunları yap demek istiyor. Eğer not değişkeni ikiye eşitse tebrikler sınıfı geçtiniz yazısını ekrana verir. Diğerleri de bunun gibi olacağı için üç defa kopyalıyoruz. Ve değerleri değiştiriyor. Ekrana gelecek yazının da değere uygun olmasını sağlıyoruz.
Değerleri düzelttik.
Şimdi kaydedip localhost'tan kontrol ediyoruz. Not değişkeni bire eşit olduğu için sınıfta kaldınız yazısını ekrana verdi. Not değişkeninin değerini değiştiriyoruz ve ekrana istediğimizi veriyor. Hepsi çalışıyor. Hepsini deniyorum. Gördüğünüz gibi kod başarılı. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.